Fıtık nedir? Neden olur? Belirtileri nelerdir?
Fıtık anatomik olarak bir organın bulunduğu lokalizasyondan diğer bir lokalizasyona, diğer bir bölgeye kaymasına biz tıp biliminde fıtık diye isimlendiriyoruz. Latincesi herni. Herni fıtık demektir. Hernileşme, fıtıklaşma demektir. Herniasyon daha doğrusu. Dediğim gibi bir organın anatomik olarak bulunduğu bölgeden kayarak yakınındaki bir boşluğa yer değiştirmesine fıtık ismi veriyoruz.
Evet, tabii fıtık başlangıcı ve patlamış fıtık diye de adlandırabiliyoruz değil mi hocam?
Şimdi fıtık başlangıcıyla patlamış fıtık arasında tabii geniş bir yelpaze var. Fıtık başlangıcı dediğimiz olay normalde zaten bu yer değiştirmeler anatomik yollardan oluyor, anatomik boşluklardan oluyor. Vücudun bir kompartımandan diğer kompartımanına geçen damarları, sinirleri olduğu için bu damar ve sinirler bir kanal yoluyla diğer bir kompartımana geçerler. Normalde zaten anatomik bir açıklık vardır iki kompartıman, iki bölüm arasında. Fıtık ise o geçiş yolunu kullanarak orayı genişleten sebepler nedeniyle oranın genişlemesi sonucu orayı kullanarak bir organın diğer alana geçmesini bu yolla sağlar. İlk başlangıç fıtık dediğiniz şey daha şikayetlerin başladığı fakat tam bir fıtıklaşmanın olmadığı ilk dönemlerdir. Ama patlamış fıtık dediğiniz şey artık açılma tam olmuştur. İki boşluk arasındaki açılma tam olmuştur. Oraya organlar yer değiştirecek kadar bir genişlik buldukları için yer değiştirdikleri bir durum söz konusudur ve buna artık belirgin fıtık demekteyiz.
Birden fazla fıtık olabilir mi kişide hocam?
Şimdi fıtık dediğimiz zaman aşağı yukarı vücutta bütün organların fıtığından bahsedilebilir. Beyinde bile fıtıklaşma olabiliyor. Yani kafa içi basıncının değiştiği durumlarda beyin de omuriliğe doğru fıtıklaşma, herniasyon gösterebiliyor.
Boyunda Olabiliyor?
Boyunda, omurgalar arasındaki disklerde, belde, bunlar tabii beyin cerrahisini ilgilendiren konular ama yine de oradaki disklerin, beldekini düşünelim, disklerin anatomik yolları kullanarak yer değiştirmesi sonucu sinire bası yapmasıyla semptomları, belirtilerini ortaya çıkaran bir fıtıklaşmadır.
En sık görülen herhalde
Bunun dışında bizi ilgilendiren fıtıklar daha çok karın bölgesindeki fıtıklardır. Karını bir torba olarak düşünelim. İçinde bağırsaklarla, işte omentumla, diğer organlarla dolu bir torba olarak düşünelim. Bu torbadaki zayıf noktalardan karın içerisindeki yağların veya bağırsakların yer değiştirmeye çalışmasına biz karın fıtıkları diyoruz. Karın fıtıkları da çok çeşitlidir. Tabii halk arasında en yaygın bilineni kasık fıtıklarıdır. Gerçekten de en fazla sayıda gördüğümüz fıtık çeşidi kasık fıtığıdır. Erkeklerde daha çok görmekteyiz. Kadınlarda da azımsanmayacak derecede görmekteyiz. Bunun dışında ameliyatlara bağlı oluşan fıtıklar vardır. Biz bunlara insizyonal herni diyoruz. Kişi geçirdiği bir ameliyat sonrası tabii oradaki doku zafiyetinden kaynaklanan açılmalar oluyor. Karın duvarında açılmalar oluyor. O açılmadan bağırsaklar bir yol bulup cilt altına doğru, karın cildi altına doğru yer değiştiriyor. Buna da biz insizyonal herni diyoruz. Bunun dışında göğüs boşluğuyla karın boşluğunu ayıran diyafram denilen bir zar vardır. Bu zarın içerisinden çok önemli yapılar geçer normalde anatomik olarak. Nedir bunlar? Yemek borusu, aort yani ana atar damarımız, vena cava dediğimiz ana toplar damarımız, bu diyaframı karın boşluğundan yukarıya geçerek kalbe ulaşır. Bu yapıların oluşturduğu normal anatomik delikler vardır zaten. Ama karın içi basıncı bir şekilde artan durumlarda veyahut da anatomik bir bozukluk nedeniyle mesela midenin karın boşluğunun içerisinde olması gerekirken o yoldan, yemek borusunun geçtiği yoldan göğüs boşluğuna doğru yer değiştirmesi de mide fıtığı olarak biliniyor. Ona da mide fıtığı diyoruz. Hiatus hernisi daha doğrusu anatomik adıyla. Bunun dışında diyaframın zayıf olan yerleri vardır. Veyahut da doğuştan açık olan bölümleri vardır. Buradan diyafram hernileri dediğimiz diyaframdaki o açıklıklardan karın içi organlarının yer değiştirmesi sonucu fıtıklar oluşabiliyor. Bilmiyorum bu kadar ayrıntılı anlatınca halkımız için çok şey olur mu ama
çok da etkili olur hocam. Çünkü en azından izleyenlerimiz de bilirler yani.
bilmiyorum. Mide fıtığı neymiş, kasık fıtığı neymiş en azından farklarını bu şekilde anlayabilirler.
Aynen öyle. Çok da etkili olur.
Ayrıca mesela düşmeler sonrası, yüksekten düşmeler, işte trafik kazaları sonrası bu diyaframdaki yırtılmalar oluyor. Gözden kaçan özellikle yırtılmalar sonucu yine o yırtık yerden, diyaframdaki yırtıktan bağırsakların veyahut da midenin göğüs boşluğuna geçmesi sonucu sonra oluşan edinsel fıtıklar, diyafragma hernilerini görebilmekteyiz. Bu şekilde daha çoğunu doğuştan olan konjenital herniler vardır.
Doğuştan da fıtık olabiliyor mu hocam kişide?
Tabii doğuştan fıtıklar vardır. Bir de halk arasında çok bilinen göbek fıtığı mesela. Bu da göbek bağının çıktığı, karından dışarı uzandığı bölgedeki zayıflıktan oluşan göbek fıtığı. Bu kasık fıtıklarından sonra tabii kasık fıtıklarından sonra en sık onu görmekteyiz.
O da yaygın bir... Evet.
Göbek fıtıklarını görmekteyiz. Kabaca bu şekilde.
Neden oluşur peki hocam? Hani fıtık neden oluşur? Göbek mesela dediniz, en sık gördüğümüz fıtıklardan mı?
Şimdi fıtığı oluşturan sebepler daha çok anatomik yapıyla ilgilidir. Kollajen dediğimiz o bizim dokularımızı sıkılaştıran maddenin, kolajen dokunun daha doğrusu, dokunun oluşumundaki yahut da genetik olarak gelişimindeki bozukluktan kaynaklanan zayıflıklarla oluşabilir. Aşırı kilo almayla oluşabilir. Ağır yük kaldırmayla oluşabilir. Hamilelikte oluşabilir. Karın içi basıncını arttıran durumlarda oluşabilir. Erkeklerde prostat büyümesi sonucu idrara zorlukla gidilen durumlarda karın içi basıncı arttırılarak gidildiği için gene en zayıf noktalardan fıtıklaşmalar görebilmekteyiz. Özellikle kasıkta. Bunun dışında büyük abdestte zor çıkan kişilerde karın içini basıncını çok arttırarak defekasyon ihtiyacını karşılayan kişilerde gene karın içi basıncı çok arttığı için fıtıklaşma görülebilmekte. Kabaca bu şekilde sebeplerini söyleyebilirim. Ha bir de öksürüğü unutmayalım.
Tabii.
Kronik öksürük. Kronik öksürük de özellikle koahlı hastalarda, kronik öksürük yakınmaları olan hastalarda uzun ve kronik, uzun süre ve şiddetli öksürük hallerinde yırtılmalar olabiliyor ve fıtıklaşmalar olabiliyor.
Peki fıtığın teşhisini nasıl koyuyorsunuz hocam? Nasıl konuluyor?
Şimdi fıtık teşhisi hasta zaten kendisi bir kasığında yahut da göbeğinde bir şişlik hissettiği zaman bize başvuruyor. Yahut da ağrı hissettiği zaman bize başvuruyor. Muayene ile fıtık oluşmuş bir fıtık, sizin demin bahsettiğiniz başlangıç ve patlamış arasındaki bir oluşmuş olan bir fıtık muayene ile hekim tarafından anlaşılır. Bunun dışında görüntüleme yöntemlerinden faydalanılarak özellikle ultrason çok değerli bir Kullanımda bulunduğumuz bir görüntüleme yöntemi. Ultrasonla anlaşılabilir. Bilgisayarlı tomografi ile daha da ileri gidilerek MR'la teşhis edilebilmekte.
Evet, belirtilerinden bahsediyoruz ya hocam. İşte ağrı da olabiliyor mu bu süreçte?
Tabii ki. Özellikle ilk zamanlarda o yırtık çapı küçük olduğu için oraya giren bağırsak daha çok sıkışarak ya da karın içindeki omentum dediğimiz yağlı doku oraya sıkışarak daha çok ağrıya sebep olur. O delik biraz daha büyüdüğü zaman ağrı azalır. İşte o zaman da ihmal başlar. Hasta nasıl olsa ağrımıyor diye fıtık iyice böyle belirgin hale gelinceye kadar ihmal eder eder. Sonunda diyelim ki erkeklerde testis torbasının içini dolduran bağırsaklarıyla dolu olmuş neredeyse bir kavun büyüklüğünde, karpuz büyüklüğünde fıtıkla gelen hastalarımız olmakta.
Tabii burada erken teşhis çok önemli.
Tabii erken teşhis konulduğu zaman yapılan işlem daha basit bir işlem oluyor.
Evet.
Hastaya daha az külfet oluyor. Bize de daha az yorgunluk veriyor bu durum. O nedenle erken teşhis önemli. Bunda da her hastalıkta olduğu gibi. Erken tanıdan sonra tedavisi de daha kolay oluyor.